Tamam, görüntü geldi herhalde. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün günlerden altı Ekim Cuma, haftanın kapanışını gerçekleştiriyoruz. Ee, buraya kadar anlattıklarım umarım hani görsel olarak gelmese bile yazılı olarak gelmiş, e, sesli olarak gelmiştir. O konuda da arkadaşlar beni uyarırsa sevinirim. Ee, diğer taraftan Borsa İstanbul'la ilgili gelişmeleri de hemen e, göz gezdirelim isterseniz çok fazla vakit kaybetmeden. E, viop tarafında açılışa baktığımızda yüzde bir buçuğa yakın bir değer kaybı var. Bunları yakından takip edeceğiz. Ancak bunu günün ilk e, işlemleri olarak değerlendirmek gerekiyor. Diğer taraftan e, kapanış nasıl olacak? İşte bugün hem cuma günü olması sebebiyle hem de bölgede e, terör bölgelerine yönelik yapmış olduğumuz operasyonların devam edecek olması, belki hafta sonu bunların artacak e, olması, işte diğer ülkelerin özellikle A B D ve Avrupa ülkeleri nasıl tepki vereceğiyle ilgili gelişmeler biraz yatırımcıların güne kararsız başlamasına sebep olabilir. Ee, soru ve görüşlerinizi siz de yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Aynı zamanda e, hem hisse senetlerine bakacağız hem de e, sizin belirtmiş olduğunuz, benim takip etmiş olduğum hisse senetlerine de bakacağız. Kurumumuzun öngördüğü hisse senetlerine. Yavaş yavaş isterseniz geçelim. Öncelikle Borsa İstanbul'la başlayalım. Bugünkü açılış nasıl olur? Dünkü kapanış sekiz bin dört yüz seksen yedi puandandı. Ee, bakalım bugün nasıl bir hareket olacak? Genel beklenti tabii Borsa İstanbul'da biraz e, geri dönüş hareketlerinin olması yönünde. E, burada da bizi neresi takip bekliyor? sekiz bin üç yüz elliler ve sekiz bin dört yüz seviyeleri bizi bekliyor. Tekrar grafiklerimizi açalım. Evet, şimdi BIST yüz grafiğini paylaşıyorum sizlerle. Dün önemli bir destek noktasının üstünde kalmayı başardı. Bu da sekiz bin üç yüz doksan ya da sekiz bin dört yüz diyebiliriz kabaca. Ee, bunun üzerine atıp e, bu seviye üstünde kalmayı başardı. Bugünkü açılışa bakacağız. Şimdi viop tarafına baktığımızda yüzde bir buçuğa yakın değer kaybıyla başladı. Ancak şu an için e, biraz daha geri alımların olduğunu görüyoruz. Az önce bahsettiğim gibi hani kapanış seansı biraz daha kapanış e, bizim için önemli olacak. Geri çekilmelerde dün sekiz bin yüz seksene kadar bir geri çekilme oldu.
Aşağıda bizi sekiz bin yüz seviyesi ve belki de hani trendin dönüşü başlayacağı için de sekiz bin puan var. Şu an için bu noktadan bence uzağız. Bugün kapanışın sekiz bin dört yüz üstünde yapılabilecek olması olumlu olabilir. Ama diğer taraftan hani biraz konjektür gereği de dış politikanın devam ediyor olması işte ve müdahalelerin devam ediyor olması, operasyonların devam ediyor olması sebebiyle de hani bugünkü kapanış eğer sekiz bin dört yüz aşağısında olsa bile yine de biraz temkinli davranıp hani trend dönüşü başladı e, diye çok fazla panik yapılacak bir durum yok. Aşağıda da sekiz bin üç yüz var yine destek olarak çalışabilecek seviye. Hemen bankacılık endeksine bakalım. Günlüğe çevirelim. Sonrasında da sizin e, InvestAZ YouTube kanalından bu yorum bölümüne yazdığınız hisse senetlerine bakalım. Bankacılık endeksi e, Fibonacci'ye baktığımızda sekiz bin yedi yüz elli dört seviyesinde biraz daha yorulmuştu. Daha önceden çizmiş olduğum bir e, bölgeydi. E, şimdi bu noktanın üstünde kalmaya çalışıyor. Şu anda bankacılık endeksine baktığımızda e, hisse bazlı olarak biraz geri çekilme var. yüzde bire yakın değer kaybı var. Ama aşağıda sekiz bin üç yüz doksan dört ya da sekiz bin dört yüzleri geçmediğimiz sürece burada çok yine trendin dönüşünden bahsetmemiz mümkün değil. Hatta şurada baktığınızda da dün bu seviyeyi denedi. Ardından oradan sert bir toplama geldi. Bunları bundan sonraki dönemde biraz daha görmeye devam edeceğiz. Yani endeksin yukarı yönlü hareketi devam etse bile biraz sert düzeltmelerle, gün içi düzeltmelerle güne e, sürece devam edeceğiz diye düşünüyorum. Hemen sorularınıza geçelim. Tüpraş sormuş bir arkadaşımız. Şuradan Tüpraş'a bakalım. Tüpraş temettüsünü dağıttıktan sonra biraz toparlanmakta zorlandı ama e, dün yanlış hatırlamıyorsam bir kap haberi vardı. Zaten hani bunu sürekli dile getiriyoruz. Tüpraş artık bir petrol şirketi değil, artık bir enerji şirketi olma yolunda e, ilerliyor. Bir dönüşüm var. E, hani birçok yatırımcının hem uzun vadeli hem de kısa vadeli hem diğer taraftan da temettü yatırımcılarının da değerlendirdiği bir hisse senedi. Ben burada hani pozitif havanın hala devam ettiğini düşünüyorum. Aşağıda yüz kırk üç ve yüz otuz sekiz destek noktalarını kırmadığı sürece yine yakından takip edilebilir Tüpraş. Ülker'e bakalım. Ülker normalde perakende sektöründeki hareketlerin biraz aksinde e, Sert bir şekilde son haftalarda, son aylarda hareket etmişti. Burada da hani düşen bir kanal var. Onu görüyorsunuz. Düşen kanal değil de hani all time high seviyesi diyebiliriz. Burayı geçmesinin ardından hacimlerin de yükselmesiyle beraber e, yönünü sert bir şekilde yukarıya çevirdi ve üç katı fiyatına kadar yükseldi. E, şimdi kendi şuradaki boşluğu tamamladığını söyleyebiliriz. seksen dokuz lira seviyesindeki boşluğunu tamamladı. Hemen bakalım. Bu noktanın üstünde kalmaya devam ediyor. Belki biraz daha hani günlük yerine saatlik grafiğe çevirecek olursak saatlik grafikte de daha yatay bir hareket var. Yukarıda da hemen bir tane daha bölge çizecek olursak neresine denk geliyor? doksan sekiz liranın üstüne e, atarsa eğer hani hissede yine yukarı yönlü hareketin başlaması söz konusu diyebiliriz. Arada yine doksan altı lira var takip edilecek nokta. Yatırımcıların bunu dikkate almasını öneriyoruz. Tüpraş'a baktık. Astor'a bakalım. Ee, önceki hareketinin biraz daha yorulduğunu, hani endeksin önünde hareket ederken şu anda endeksten bağımsız olarak biraz yatay şekilde hareket ettiğini görüyoruz Astor'un. Ee, sert bir şekilde yükseldi. O da yani yirmi beş liradan yüz elli liralara gelmesi e, çok olağan olmasa da piyasada maalesef alıcınız olduğu sürece hani bu tip rakamları da birçok hisse senedinde görebiliyoruz. Ee, biraz bu söylentilerle, biraz beklentilerle şekilleniyor. Yine bunda saatlik grafikte bakabiliyoruz. Yeni bir halka arz olduğu için günlük grafikte bize çok fazla bir veri vermiyor. Yukarıda hemen bakalım, yüz elli bir lira var. Aşağıda da takip ettiğimiz yine yüz yirmi altı lira var. Daha önceden çizmiş olduğumuz. Ee, bu yüz yirmi altı lirayı biraz daha önemseyebiliriz. Ee, bunun aşağısına çünkü kırılım olursa bak gördüğünüz gibi hani bir, iki, üç şurada dördüncü kez denemiş ve ardından e, sert bir satış gelerek yüz on bir ortalamasına kadar düşmüş. Şu anda ortalamaların da biraz aşağısında seyrediyoruz. Ee, yüz otuz sekiz liranın üstüne çıkmaya ihtiyacımız var. Yine şurada önemli olan yüz otuz iki lira son günlerde yatay seyrettiği seviye. Biraz sıkışma var. Ee, ama yatırımcıların özellikle yüz yirmi altının aşağısında kırdığında maliyetlerini kontrol etmesinde fayda var saatlik grafiğe baktığımızda. Toaso'ya bakalım. Toaso son günlerde gün içerisindeki oynaklığının oldukça fazla arttığını, e, şurada da yukarıdaki düşen trendi kırmakta zorlandığını görüyoruz. E, her gün bunu neredeyse denemek için bir güç topluyor ancak bunu başaramıyor. Ve gün içerisinde de yedi sekiz liranın üstünde oynaklıklar olmaya başladı. Bunu normal karşılayabiliriz. Yukarıda iki yüz doksan liranın üstüne tekrar atması gerekiyor. Burası önemli bir e, destek noktasıydı. Şimdi direnç olarak çalışıyor. Ama iki yüz doksan yedi geçmediğimiz sürece e, tam rahat nefes alamayacaktır. İlk fiyatlamaya göre de üç yüz elli iki lira gibi bir e, hedef çıkıyor. Ama bunu tabii ne zaman görürüz, nasıl görürüz?
görür müyüz? Onun e, net bir şeyini söylememiz şu an için zor. Ancak Tofaş'ta yine otomotiv sektöründe yatırımcıların beğendiği bir hisse senedi. Kocaer'e bakalım. Kocaer'de bu da son günlerde e, yine demir çelik sektöründen biraz bağımsız hareket etmişti. Dün örnek veriyorum Kardemir hani yüzde dört yüzde beş yapmıştı ama önceki günlerde zaten Kocaer'in daha sert hareket ettiğini şurada görüyoruz. Eylül sonu itibariyle e, bir kırılım geldi ve bu kırılımda hissenin otuz beş lira üstüne atmasına sebep oldu. Şimdi bu da e, birçok hisse senedinde olduğu gibi sert hareket yaptıktan sonra bir e, durulma, dengelenme sürecine girmeye başladı. E, yatırımlarla ilgili beğenildiğini takip ediyoruz. otuz bir elliler var. İleriye dönük olarak yatırımları da bulunuyor şirketin. Saatlik grafikte otuz bir elli üstünde kapanışı yaptığı sürece e, önemli bir destek noktası olarak da bu seviye çalışacaktır. Ama stop noktası neresi olur? E, yirmi yedi kırkların aşağısındaki günlük kapanışlar e, stop olmanıza sebep olabilir. Biraz marj açık ama yine de hani bu piyasada bu tip marjları verebiliyoruz. Sorularınıza hemen bakalım. Batı Çim'e bakıyoruz. Ee, bir teknik analiz olarak hani böyle çok e, sert ve dikine yükselişleri e, beğenmesek de çimento sektörü olması sebebiyle e, Batı Çim benim de hani yakından takip ettiğim, beğendiğim bir şirketti. Burada önümüzdeki dönemlerde inşaat sektöründe belki yeniden bir e, toparlanma sürecinin olması sebebiyle yine deprem bölgesinde de, de oldukça fazla e, çimento ihtiyacı olması sebebiyle e, bu ilk ana sektörlerde, inşaat ana sektörlerinde biraz karlılıkların artmasını bekleyebiliriz. Burada yatırımcının hani buradan alınır mı, e, ne yapılır gibi soruları yerine belki stop noktası neresi olur ona bakmamız gerekiyor. Hemen kabaca bir e, şu tepeleri birleştirirsek eğer, çok vaktinizi almadan. Dün de görmüş olduğunuz gibi yüz dört liranın aşağısını denemiş ancak geçememiş. Bu yüz dört lirayı takip edelim. Biraz daha aşağısında gövdeleri birleştirecek olursak doksan üç lira, doksan dört lira bir hedef noktası olarak çıkıyor.
Diyerek son olarak tekrar BIST yüze e, pardon endeks otuz endeks yakın vadeye bakalım. Burada yine yüzde bir buçuğa yakın bir değer kaybı var. Ancak henüz daha Borsa İstanbul açılmadı. O yüzden yatırımcıların açılışın ilk bir saatinde biraz daha temkinli olmalarında fayda var. E, çünkü burada özellikle bizim takip edeceğimiz seviyeler sekiz bin üç yüz elli sekiz bin dört yüz noktası olacaktır. E, bu nokta geçilmediği sürece üstündeki kapanışlarda pozitif hava devam ediyor diyebiliriz. E, belki bugün yeni risklere girmek yerine biraz kenara çekilip seyretmekte fayda var. Ee, ilk bir saat açılışın ben biraz sert olacağını, biraz kararsız ve karışık seyrin olacağını düşünüyorum. Ee, o yüzden karar verme aşamasında, yani siz pozisyon açma ya da yeni pozisyonlara girme, e, pozisyondan çıkma konusunda ilk bir saat biraz daha e, piyasanın dengelenmesini bekleyebilirsiniz. Yayına katıldığınız için herkese çok teşekkür ederim. Umarım e, güzel bir seans geçiririz ve e, güzel bir hafta sonu geçiririz. Pazartesi günü görüşmek üzere. Herkes e, kendine iyi baksın. İyi hafta sonları.